Herkese merhaba arkadaşlar. Piyasalarda haftalık açılışı yaptık ve haftanın açılış gününde özellikle Borsa İstanbul yatırımcılarının ekstra olarak yüzlerinin gülmeye devam ettiğini görüyoruz. İçinde bulunduğumuz 2 aylık periyot içerisinde çok güzel değerlendirme imkanları bulduk hep birlikte ve belki de çok küçük bir azınlığın içerisine dahil olduk. Şimdi bu güzel yükselen trend nereye doğru gidiyor? Grafikler üzerinden bakacağız ve potansiyel tepe noktalar üzerinde yorumlarımızı yapacağız. Globalde devam eden dolar endeksi baskısı nedeniyle kıpırdayamayan bir altın olduğunu da görüyoruz. Kısa vade zaman dilimlerinde üzerindeki o baskıyı atamadı ama bir sonraki trendde muhtemelen ve hatta piyasalar bir gevşeme eğilimi içerisindeyken altının orada ayrışma gösterip yükseleceği bir trendi izleyebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü hak ettiği fiyat performansını henüz yaşayabilmiş durumda değil. Konut sorusu çokça soruluyor bu arada. Yorumlarınızı takip ediyorum. Her seferinde konut konusunda yeni güncelleme bekleyen insanlar var. Bugün çok taze Mehmet Şimşek'in kiralarla alakalı yaptığı yorumlar da var. Biraz bunlardan da bahsedelim. Kiralardaki fiyat artışının önüne geçmek için konut arzının artırılacağı yönünde bir açıklamada bulundu ve dar gelirli vatandaşın konuta ulaşabilmesi adına adımlar atılacağını paylaştığını görüyoruz. Konut sektörü hükümet nezdinde abluka altında tutulmaya çalışılıyor bu dönemde. Önümüzdeki birkaç aylık periyotta yine bu durumların devam edeceğini düşünüyorum. Tabii aynı zamanda yüksek faiz ortamı nedeniyle konuttaki talep azalmasını herkes görüyor. Ve krediler de zaten çok pahalı bir dönem içerisinde olduğunu, yani rakamlara baktığımızda 1 milyonluk kredi çeken birinin 5 milyon 6 milyon gibi bir kredi dönüşünün olduğunu görüyoruz. Bu rakamlar gerçekten çok yüksek. Bu yüksek faizli kredi ortamında konuta olan talebin şu an yükselmesini beklemek çok makul bir durum olmaz zaten, değil mi? Yani bu faiz ortamında alabileceğiniz evi amorti etmeniz çok zor. Hani bir kredi kampanyası yapılırsa, %1 civarlarına krediler konut alımları için indirilirse, kısa vadeli bir kampanya olur artık bilmiyorum. Böyle bir kampanya yapılırsa işte o zaman ev alımlarının mantıklı bir yatırım olacağını o gün söyleyebiliriz. Çünkü maalesef ki kronik bir enflasyon ülkesiyiz. Eninde sonunda her şeyde olduğu gibi evde de fiyatların artmaya devam ettiğini göreceğiz. Ama şu anda bulunduğumuz süreçte zaten birkaç aydır da bunu anlatıyorum. Konutta ya da arabada böyle bir yükseliş dönemi beklememek, hatta durağan giden fiyat yapısını izlemeye devam etmek lazım. Kısmen ihtiyaç dahilinde satışlarda fiyat düşüşleri de görüldüğünü hepimiz biliyoruz. Ama derseniz ki konut sektörü çökecek mi şeklinde bir soruya maruz kalırsam şu anda benim böyle bir beklentim olmaz. Her şeyde maliyet artıyor.
Maliyetler artmaya devam ediyor ve aynı şekilde dolar TL kıyı kıyı da olsa yükseliş alanı buldu, bulmaya da devam edecek gibi görünüyor. Yani bakın çok basit maliyet artışlarına motorine yapılacak olan zammı önümüze alarak değerlendirebiliriz. Çok basit bir örnek, 2,5 lira gibi bir zam konuşuluyor. Bugün yarın gelebileceğine dair. Tabii net bir bilgi olduğunu söyleyemeyiz ama büyük oranda bu haberler servis edildikten sonra o fiyat artışlarını görüyoruz. Tabii bunların hepsi maliyet, hepsi enflasyon artışına bir etken. Zaten şu anda bulunduğumuz periyotta 4-5 aylık zaman diliminde beklediğimiz olağan bir durum. İşte bunun yansımalarını önümüzdeki ay itibariyle net şekilde hissetmeye başlayacağız. Yani yılbaşı dönemi itibariyle 4-5 aylık periyotta böyle bir durum zaten bekliyorduk. 4-5 ay sonrasında ne olur dediğimizde bugünden farklı olarak açıklamalarda şunu görürsek, biz bütçe daralması konusunda şu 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 adımları atıyoruz ve şu tasarruflara geçiyoruz vesaire gibi bir önlemler görürsek, ciddi adımlar görürsek o zaman deriz ki mesela dolar TL bu içinde bulunduğu trend alanı içerisinde bir yükseliş göstermesinin mümkünatı yoktur diyebiliriz. Yani böyle adımlar atılırsa dolar da yükselemez. Tabii diğer tarafta ihracatçı da çok memnun değil. İhracatçı kurun daha yüksek olmasını bekliyor ama yapılan açıklamalara, yetkili kanattan yapılan açıklamalara baktığımızda onlar da diyor ki ihracatçılar dolar yükselirken çok keyifli durumdaydı. Şimdi onların biraz dişini sıkması lazım vesaire gibi açıklamalar gördük. Yani dolar TL'yi sert bir şekilde yükseltmeyeceğiz ama grafiklerde baktığımızda gördüğümüz şey kademe kademe yukarıya giden o yükseliş eğilimi aynen dolar TL'de devam edecek gibi de görünüyor. Yani doların çat diye yükselmesine müsaade etmeyeceğiz gibi bir bakış açısı var şu anda. Tabi dolar TL'nin ufak ufak yukarıya hareketini aynı şekilde grafiklere baktığımızda biz görebiliyoruz. Enflasyondaki yukarı yönlü eğilimi görmeye devam ediyoruz. Bu haber akışları ve bunlara ilave olarak faiz politikasında tepe noktaya çok yakın olduğumuzun belirtilmesi gibi gerekçelerle mesela pozitif olarak Borsa İstanbul'da ekstra olarak yükselişleri hızlı bir şekilde yaşadık ve yaşamaya devam ediyoruz. Ama Borsa İstanbul tarafında da trendin üst çıtalarını zorlamaya devam ederken yine tepeden çakacakları bir trendi de göreceğimizi düşünüyorum. Tabii bu seviyeler nereler olabilir? Onlara grafikler üzerinden bir bakalım. Borsa İstanbul'un grafiklerdeki güncel görüntüsüne baktığımızda zirve dediğim bant alana, hedef dediğim bant alana artık epeyce yaklaşmış durumda. %5 gibi bir uzaklıkta neredeyse bu alana. Benim için değerlendirilen kısa vadeli, orta vadeli pozisyonlarda bu bant alanı içerisine geldiğinde kısmi olarak karlar almak makul bir seçenek olacak. Yani değerlendirilen pozisyonların yarısını kar alma seçeneği olarak kullanmak benim fikrimce makul olacak. Tabii ben burayı takip ederken özellikle Borsa İstanbul'un dolar bazlı grafiğini takip ediyorum. Dolar bazlı grafiğinde 309 dolar seviyesi daha önce zirve yaptığı alandı. Bu zirve alana geldiğinde tahminim odur ki bu 309 dolar seviyesini zirve alanı tazeledikten sonra, yani rekor kırıldıktan sonra bir gevşeme alanı Borsa İstanbul tarafında yeniden görülebileceğini düşünüyorum. Buna göre benim alacağım aksiyon da anlattığım pozisyonlarda bahsettiğim fikren şuydu ki yatırımlara orta uzun vade bakmak lazım. Değerlendirdiğiniz pozisyonlarda orta uzun vade elde tutarak pozisyonları taşımak çok makul bir seçenek ama kısa vade zaman diliminde %35 %40'lık bir marj imkanı yakaladığımız bu süreçte önümüzdeki süreç adına kısa vadeli potansiyel gevşemeleri takip edebilmek ve riskleri de azaltmak adına portföyden belli ölçülerde kar almanın makul olacağı bir süreç diyebiliriz buna. Hisse bazında baktığımızda konuştuğumuz hisselerin hepsi bir şekilde yükseliş alanlarını buldu ve bu alan içerisinde bulmaya devam ediyor. Bugün Enerjisa çok ataktı. 57 seviyesindeki direnç alanını bu alan içerisinde aştı ve üst alana doğru hareketlenmeye başladı. Trendinde bir kırılım gösterdi. Şimdi bunlar trendinde kırılım göstermiş ürünlerken mesela Tüpraş'tan geçen hafta bahsettiğimde hatırlarsanız dedim ki trendini kırmamış, anlattığım ürünler arasında en zayıf fiyatlamayı gösteren Tüpraş oldu. Hani ben yeni bir değerlendirme yapacak olsam bunun gibi fiyatlamasını henüz yapmamış bir ürünü tercih ederim demiştim. Ve buradaki kırılımın son 2-3 günlük zaman diliminde geldiğini görüyoruz. Ekstra fiyatlamasını şu anda göstermeye başladı. Yani geride kalmış olan hisseler muhakkak ki fiyat bazında toparlanmaları da zaman zaman diğerlerine göre daha iyi durumda olur. O yüzden her zaman geride kalmışları takip etmek lazım fikrindeyim. Karsan'da mesela direnç alanını o da aşmış durumda. 10.16 seviyesinin üzerinde. Bu ürünlerin direnç seviyelerinin üzerinde olması pozitiftir. Yukarı alanlara doğru gidişini bu alan içerisinde izlemeye devam ederiz. Direnç altında kalışlarda trendlerindeki zayıflamayı bize gösterir diyebiliriz. Sözün özünde Borsa İstanbul'u bir süre daha izlemeye devam edeceğim kar alma noktasında. Bu yükselişleri izlemeye devam edeceğim ama hani o sırada belki video yapmamışımdır ama siz benim fikrimi merak ediyorsunuzdur diyerek gönlümden geçen kısa vadeli tepe noktaları da paylaşma imkanı bulmuş olayım. 309 dolar seviyesi üzerine gelecek fitiller sonrasında Borsa İstanbul'un yeniden bir gevşeme alanı bulabileceğini düşünüyorum. Nerelere doğru gider? Böyle bir durum nasıl olur? Bunu bir level sonrasında yeniden değerlendirmek lazım. Şimdilik görünüm hisse bazında aynı şekilde kazançlı ortamımız devam ediyor. Bakınız dolar TL'de 30.70 seviyelerine geldik. Her gün birkaç kuruşla yükseltilen dolar TL'yi izlemeye devam ediyoruz. Birkaç günlük zaman diliminde artık 31 TL seviyesinin üzerine attığını da göreceğiz muhtemelen. Ona biçilen trend içinde bulunduğumuz dönemde bu. Küçük adımlarla ama yukarıya doğru atılan adımlarla yükselişini sürdürmeye devam edecek gibi görünüyor dolar TL. Buraya şunu da ilave etmek isterim. Borsa İstanbul tarafındaki yükselişleri değerlendirirken Kar alma noktasında ne yapacağım dediğimde gram altın tarafına ağırlık vermek niyetindeyim. Gram altın dediğim gibi fiyatını çok fazla yukarıya taşıyabilmiş durumda değil. 2000 TL seviyesi altında olan bir gram altının ben iç piyasa adına ucuz bir yatırım olduğunu düşünmeye devam ediyorum. Aynı şekilde gram altına emsal bir yatırım olarak darphane altın sertifikası da var. Borsa tarafında hisse bölümünde değerlendirilebilecek bir ürün. Gram altına göre fiyattaki volatilitenin daha fazla olduğunu bu üründe söyleyebiliriz. Yapılabilecek ani gevşemelerde göz önünde bulundurulması gerekir diye düşünüyorum. Tabi altının ons tarafındaki baskının devam ettiğini tekrar söylemek isterim. Dolar endeksindeki baskıdan dolayı ons altın bulunduğu bölge içerisinde hala toparlanma görüntüsünü bize gösterebilmiş durumda değil. Alt alana doğru ufak bir sarkma, kısa vade zaman diliminde baskı artışını bu alanda görebiliriz. Ama önümüzdeki trend içerisinde bekleten yatırımcısını özellikle iç piyasa adına tekrar söylüyorum ki gram altın bugün bulunduğu ucuz fiyat skalalarından sıyrılarak yükseliş trendlerini yatırımcısına izlettirecektir diye düşünüyorum. Globalde borsa hisse değerlendirmesi yapanlar için ucuzluk pahalılık anlamında şu veriyi bir eklemek isterim. Bugün mesela Jeff Bezos'un 2 milyar dolarlık Amazon hissesi sattığını piyasalar servis etti. Şirket patronları hisse satışına başladı. Pahalı olan hisselere dikkat etmek lazım. Ucuz olan hisselere en azından odaklanmak lazım. Şimdi mesela Nvidia hissesi benim gözümde bu içinde bulunduğu fiyat skalalarında pahalı olan hisselerden biri. Önümüzdeki dönemde düşen bir trend dahilinde Nvidia hissesinin diğer hisselere göre daha fazla değer kayıpları yaşaması söz konusu. Bulunduğu bölgede 700 dolar üzerinde FOMO dönemi içerisinde olan bir hisse. Ben bunun yerine fiyat anlamında ucuz olan dip seviyelerde hareket eden hisseleri takip etmeyi tercih ederim ki bunun geçen hafta örneğini Rivian olarak vermiştim. 15.40'lı seviyelerdeki bu destek alanı bölgesi içerisine girdi. Bu alandan yukarıya yeniden toparladı. Takip edecekseniz orta vadeli, uzun vadeli değerlendirme yapacaksanız, hatta kısa vadede bile vurkaç durumları söz konusu olduğu için dip seviyelere yakın olan fiyatlamasını fazla yapmamış olan hisseleri değerlendirmek benim gözümde daha makuldür. Burada benim değerlendirdiğim bir pozisyonum Quantfury üzerinde var ve bu tarzdaki ilave değerlendirmelerimi Quantfury üzerinde yapıyorum. Video altına onunla alakalı da bir link bırakıyorum. Bir göz atabilirsiniz derim. Kripto para tarafındaki güncel görünümlere baktığımızda Bitcoin 47.700 seviyesi üzerinde tutunma mücadelesi bu alanda devam ediyor. Biraz daha saatlik bazda son durumuna baktığımızda burada kırılım geldikten sonra üst trend alana kendini atmayı başardı. Bugün sabah saatlerinde ve öğlen saatlerinde 47.700 desteği defalarca test edildi ve Bitcoin'in buradaki güçlü trendini koruyabilmesi için bu seviyeyi koruması bu alan içerisinde gerçekten önemli. Çünkü önümüzdeki süreç içerisinde Bitcoin tarafında da bir gevşeme periyodu karşımıza çıkabileceğini düşünüyorum. Negatif bir görünüm başladığına dair emare görene kadar buradaki yükselişi kovalamaya devam etmek lazım. Negatif emareleri gördüğümüzde de pozisyonlardaki ağırlıkları azaltmaya başlamamız lazım ki bu trend dahilinde benim aklımın bir köşesinde aşağıya doğru inen kısa vadeli bir gevşeme trendi yaşanabileceği fikirleri de var. Sıkı şekilde bu trendi takip etmeliyim ki yaşanabilecek gevşemelerde alım yapıp ekstra olarak karlılıklar yakalayabileyim. Yani uzun vadeli hepimizin değerlendirdiği, takip ettiği pozisyonlar var ama kısa vadede yaşanabilecek potansiyel gevşemelere de kulak kesilmek lazım ki portföylerimizdeki bakiyelerimizi ekstra olarak artırma imkanı bulabilelim. Bu alan içerisinde 47.700 seviyesi bölgesine çok çok yakın bir alandayız Bitcoin'de ve bu alanın üzerinde kalmaya devam ettikçe pozitif senaryo bu alanda devam eder ama bu alanın altında kapanışlar geldiğinde yine bir negatif alana giriş söz konusu olur. Tabi bu Bitcoin'in hareketinde altcoin'ler ekstra bir fiyatlama yaşayamadı. Ama altcoin'lerdeki baskının temel nedeni de Bitcoin dominansının yapmaya devam ettiği bu yükseliş alanı olduğunu söyleyebiliriz. 54'lü seviyeleri, 54-55 bandını bu alanda yeniden arzulamaya devam ediyor ki onun bu yukarıya doğru gidişi altcoin'leri bir süre daha baskı altında tutuyor. Bu noktada aslında şunu söylemek lazım. Bitcoin içinde bulunduğu fiyat skalasında daha fazla yukarıyı arzulayan değil, kısa vade zaman dilimlerinde yaşayabileceği bir gevşeme trendi sonrasında, kısa vadeli bir depresyon sonrasında bu sefer paranın altcoin'lere akmasının daha mantıklı bir senaryo olduğunu düşünüyorum. Bir süre sonra Bitcoin kısa vadeli bir gevşeme alanı bulursa bu gevşeme alanı Bitcoin tarafı adına bir depresyon işareti olacak. Kısa vadeden bahsediyorum. Bu depresyon işareti içerisinde bu sefer altcoin'lere para akışını izlemeye başlayacağız diye düşünüyorum. Bitcoin'in mevcutta bulunduğu alanda yaptığı bu hareketleri sıkı şekilde takip etmeye devam edeceğiz. Altcoin'lerde herkes daha fazla karlılıkları bekliyor. Ben de bekliyorum. Yani pozitif anlamda güzel işaretler görmeyi, bunları da anlatmayı istiyorum. Ama şu anda Bitcoin dominansı altcoin'lere para akışını engellemeye devam ettiğini görüyoruz. Kısa vade zaman dilimlerinde artık net işaretleri görmek için sıkı takibe devam ediyoruz, edeceğiz dostlar. Şimdilik bu kadar dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.